Seni tanıyalım ilk önce. Okul bölüm.
Tamam. E, adım Öyküm, soyadım Erbak. E, Yeni Yüzyıl Üniversitesi üçüncü sınıf biyomedikal mühendisliği öğrencisiyim. E, bir kardeşim var. <laughs> Annem, babam. İngilizceye karşı çok aşırı bir derecede ilgim var. Genellikle bütün kitapları İngilizce okurum. E, altyazısız film izlerim. Genellikle T V şovlarını özellikle İngilizce olarak seçerim. İngilizlerin isterim.
Hı hı.
E, bu yüzden İngilizceye karşı çok bir ilgim vardı ilk başta. Sonra dedim ki prep school'lara falan gittim. Hep dil okullarına gittim bu İngilizceyi geliştirebilmek için. Dedim niye ana vatanıma gitmeyeyim diye düşündüm. Sonra yavaştan araştırmaya başladım. İşte dil okulları çıktı karşıma. Sonra özel dersler çıktı karşıma. Ama dedim ki bunlar artık dedim çok basit şeyler. Yani hep herkes bunu kullanıyor.
Hı hı.
Hem eğlenmek istedim, hem para kazanmak istedim, hem dolaşıp gezmek istedim. O yüzden sonra böyle dolaştım dolaştım, Work and Travel çıktı karşıma. Bir araştırayım dedim, bakayım dedim. Ee, hoşuma gitti. İnsanların videolarını izledim. Karşıma Westline çıktı. Dedim Öyküm niye olmasın? Ben ilk başta bu kararı verdiğimde annemle konuştum. Annem bana dedi ki hayır gidemezsin. Direkt net. Bir ay sonra yanıma geldi. Odamın kapısını vurdu. Öyküm dedi sen gerçekten gitmek istiyor musun dedi. Çünkü yüzüm asıldı bir kere. De, sen gerçekten gitmek istiyor musun dedi. Evet anne gitmek istiyorum dedim. Tamam o zaman dedi. Yarın dedi o zaman dedi Westline'e gidiyoruz dedi. Ben de e, tamam dedim. Birden bir yüzüm gülmeye başladı. Gittik. E, annemler, annem ilk başta çok böyle şey tepki verdi.
Tedirgin oluyordu.
Tedirgin oldu.
Evet.
Çünkü tek başıma gidiyorum diye. Babamdan hiç ses çıkmadı. O beni çok şaşırttı. Ta ki havaalanına gidene kadar. Beni tuttu kenara çekti. <laughs> Başladı anlatmaya. Sen benim kızımsın, büyük kızımsın, işte oydu buydu. Ben sana güveniyorum. Dikkat et. Baba niye bunu bir sene önce söylemedin? Bir sene boyunca <laughs> sustun. Ama yani bir tedirgin oldular ilk baştan. Ben de çok tedirgindim. Gerçekten tek başıma nasıl edeceğim, nasıl yapacağım? Bana diyorlar online check-in yapacaksın. Amsterdam'dan Boston'a gideceksin, Boston'a otobüse bineceksin, ulaşıma geçeceksin falan. Ama her şey çok güzel şu an. Çok güzeldi. Benim karşıma şöyle otuz tane bir iş seçimi geldi Westline'dan. Hepsini teker teker inceledim ben.
Hı hı.
E, lokeş, lokasyonuna baktım, insanlarına baktım, işte işverenlerine falan. Genellikle internet sitelerinde falan gözüküyordu. E, beni bu manzara çok etkiledi. Ben e, daha sonra tam kararımı vermemiştim. E, ondan sonra e, işverenle konuşmaya başladım. E, Skype'da onunla görüştüm. Hep durmadan kontak halindeydik. Facebook'ta falan, hep Messenger'da e, benim doğum günümü falan bile kutlamıştı.
Hı hı.
Çok içime sindi işveren. Çünkü işveren gerçekten çok etkili.
E, yorumları okuyordum. İşte vize görüşmesi, işte sıkıntı yapmayın, rahat olun. Herkes böyle böyle söylüyor. Sıkıntı yapmayın, rahat olun. Ne olabilir ki vize görüşmesinde?
Hı hı.
Öyle bir sıkıntıya soktular ki ben de ister istemez vizeye böyle bir hafta iki gün kala bir, bir heyecan bastı beni. Vizede ne olacak, karşıma ne çıkacak diye. Girdim, belgeler yapıldı. Hatta benimle birlikte bir çocuk daha, e, bir sürü insan girmişti ama benim yanımda bir çocuk vardı. Çok heyecanlıydı. Böyle eş, elleri falan titriyordu. Belgeleri falan düşürdü elinden. Ben dedim ki sakin ol dedim, bu kadar zor olacak bir şey yok. Beni de heyecanlandırdı istemsiz. Sonra ben gittim. E, vize görüşmesi, işte numara falan, numarayı bekledim. E, bayağı böyle e, heyecanlanılacak hiçbir şey yok. Çok rahat bir şekilde oturdum, sıramı bekledim, sayıyı bekledim, girdim, çıktım, vizeyi aldım.
Bitti.
Welcome to U S A dediler. <laughs> E, indikten sonra direkt zaten benim bütün e, bilgilerim e, Concord Coach Lines otobüs bulmam lazımdı. İşte oraya gitmem lazımdı. Bus station'a gitmem lazımdı. South Station'a gitmem lazımdı. Hep böyle direkt mesajlarım, şeylerim verilmişti bana işveren tarafından.
Hı hı.
Böyle gelmek zorundasın diye. Ben direkt zaten e, Boston'a böyle baktım, dolaşma fırsatım olmadı.
Hı hı.
Direkt çünkü herkese soru soruyorum. E, Concord Coach Line'a nasıl gidebilirim? Boston Station'a nasıl gidebilirim? İlk başta tren yoluna gittim yanlışlıkla. <laughs> Dedim ki Öykü dedim kayboldun. Gidemeyeceksin. Kayboldun dedi. Uçakta aşırı yorgunluk vardı çünkü bayağı bir süre uçaktasın. Ama indiğin an, o Boston'ı gördüğün an zaten o yorgunluk falan hışt, uçtu gitti.
Tamamen gidiyor.
Evet.